Ejderha serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Birinci bölümü bayağı bir sevmişsiniz. Ben de ikinci bölümü çekiyoruz. Biliyorsunuz ki birinci bölümde bir ejderha sahiplendik arkadaşlar. Onun da ismi Dişsiz abi. Burada bir tane bir tane ben arkadaşlar köy buldum ve orayı işaretledim öylesine. Belki ölürüz falan arkadaşlar. Oraya gidip lootlanabiliriz abi. Şimdi bakın böyle bir yer buldum ve bunun içinde gerçekten bayağı bir ejderha var. Bakın şunlar bu arada salgır, saldırgan. Bakın içeriye bakın, ben bunları biraz video dışı öldürdüm arkadaşlar. Bakın bayağı bir var şimdi. Göstereceğim ben sizlere, bakın abi. Şuraya bir tane alev atayım. Bakın abi içeriye bayağı bir bunlardan var arkadaşlar ve bunlar saldırıyor bize. Şimdi bunların hepsini öldürmeye çalışacağız abi. Dişsiz hepsini ye dişsiz. Hayır öldüm öldüm, kaç kaç kaç, vallahi öleceğiz arkadaşlar. Bunlar bayağı bir güçlü bu arada. Bir şekilde ama bunları halledeceğiz abi. Devam için kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın abi. Bayağı bir destek gelmiş arkadaşlar o videoda. on like gelmişti galiba arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam abi. Şimdi şunları hemen öldürmemiz lazım. Baksanıza nasıl geliyorlar. Bu arada zoom indirdim ben ama zoom sadece böyle durdurup işe, e, işe yarıyor. Böyle e, bir şey yaparak mesela böyle mesela zoomlayamıyorum. Bakın V'ye basıyorum ama zoomlamıyor şu an. İşte böyle bir zoom indirdim abi. Benim eskiden hep kullandığım zoom <clears throat> pardon. Benim eskiden hep kullandığım zoom abi maalesef bu modda e, olmuyor. Maalesef onu da yapmadım. Sadece fabrikte var abi. Biz Forge olduğumuz için arkadaşlar fabrike e, yapamıyoruz arkadaşlar. Yani Forge yapamıyoruz. O zoom sadece fabrikte var. Ben fabrikte kullanıyormuşum abi. Şimdi bakın şu ejderhaları öldürmemiz lazım ama dişsiz biraz bayağı bir yardımcı oluyor arkadaşlar. Ben tek başıma bunları hayatta öldüremem. Hemen ölürüm zaten. Abi bunları ne yapacağız? Bu bölümde arkadaşlar tabii ki de ev yapacağız. Aynen, bunlarla uğraşmayalım biz. Hemen gidelim odun kasalım. Bu bölümde abi ev yapacağız, evet. Şimdi köyün yakınlarına falan bir yerde arkadaşlar ev yaptım. Dişli sen burada otur. Ben arkadaşlar bu odunların hepsini kolay bir şekilde arkadaşlar modumuz sayesinde bunların hepsini toplayabiliriz abi. Tabi mod bazen böyle çalışmıyor e, olabiliyor mesela. Şu an çalışmadı. Bak şu an mesela çalıştı. Böyle bazen bug'lı olabiliyor ama bize odun kazandırması sadece yeter zaten abi. Kökünden otomatik olarak kırıyor abi. Bu bayağı bir hoşuma gidiyor abi. Her serimde bunu kullanırım artık abi bu modu. Şimdi bakalım kaç stek şimdi. otuz, otuz sekiz tane odunumuz var. Şu bir tane mod indirmişim. Onun şeyi geldi arkadaşlar. O modda böyle hayvanlar ekliyor arkadaşlar ve hayvanlar donuz geliyor yani. Gerçekten bayağı bir çılgın şeyler geliyor o mod sayesinde. Böyle fil falan geliyor abi. Aslan falan geliyor arkadaşlar. Bayağı bir yani tüm hayvanları ekledim yani arkadaşlar. Bayağı bir uğraşıyorum bu modlar için abi. O yüzden like atıp kesinlikle abone olmayı unutmayın abi. Ne ses geliyor?
İyi misin dişsiz? Tamam dişimiz arkadaşlar orada da bir ses geliyor baksanıza. Duyuyor musunuz? Bekleyin. Onun biraz sesini şey yapalım abi. Düşürelim arkadaşlar. O sesi umurumuzda değil. Çünkü zaten bize zarar falan vermiyor da. Ses geliyor arkadaşlar vallahi. Tamam abi sorun yok. Hemen şuradaki odunlarımızı da alıyoruz. Ve akşam oluyor bu arada ya. Akşam oluyor. Birazdan yatağa koyacağım şimdi. Hiçbir sorun olmaz abi. Şunu da hemen kırıyoruz. Hadi hadi kökünden kırıl artık, tamam. Şöyle tüm odunları topluyoruz. Aşağıya düşmesin abi bunlar. Ve burada maden varmış bu arada ya. Ve bu ejderhalar sayesinde bu arada çok kısa sürede oyunu bitirebiliriz ama ben oyunu bitirmeyeceğim arkadaşlar. Ee, çünkü bu seriyi bayağı bir uzatmak istiyorum yani arkadaşlar. Sınırsız seri olmasını istiyorum. yirmi set, yirmi bölüm, otuz bölüm öyle ilerles-, iler-, ilerlemesini istiyorum. Konuşamadım. Tamam abi öyle halledeceğiz arkadaşlar. Yani oyunu bitirmeyeceğim. Böyle hikaye gibi arkadaşlar. Hikaye bir böyle uzatmaya çalışacağım abi. Bizim ejderhanın yanına hemen gitmemiz lazım. Artık yaratıklar doğuya hemen bir yatalım bu arada. Birinci bölümde set olmuştuk. Full set olmuştuk abi. Birinci bölümde izlemediyseniz aşağı açıklamadan açıklamadaki, e, videoları izleyebilirsiniz bu arada. O da o, onların içinde var. Ve bizim dişsizimiz uyuyor. İyi uykular dişsiz. Açıklamada var yani arkadaşlar. O videoyu da izleyebilirsiniz. Birinci bölüm açıklamada var. Onu izleyebilirsiniz abi. Şimdi buradan biraz kömür toplayacağım ben. Biraz kömür toplayalım artık. İlk defa bu arada kömür baksanıza. Yeni tarif açıldı abi diyor. İlk defa kömür topluyoruz. <laughs> Vallahi garip oldu abi. Şimdi şunları da biraz toplayalım. Harita modu şu an işimize bayağı bir yarıyor. Şu an ejderha falan da var abi. Bayağı bir ejderha var şu an. Şöyle yapalım, tamam. Bayağı bir ejderha var. Bu arada herhangi bir ev, ev yaptığımızda arkadaşlar ben ışınlanma yeteneğini kullanmak istiyorum. Çünkü e, e, eve iş, iş, şey yapacağım arkadaşlar, işaretleyeceğim. Evi işaretlediğimde zaten buradan otomatik olarak, e, buradan ışınlanabiliyoruz arkadaşlar. Böyle ışınlanma özelliği var tabii ki de. Yaptığımızda arkadaşlar ışınlanma yeteneğini kullanmayacağım. Çünkü zaten iş, e, böyle, e, işaretlediğimizde arkadaşlar otomatik olarak orayı gösteriyor bize. Yani ev olarak arkadaşlar evi inşa ettiğimizde ışınlanma yeteneğini kullanmayacağım. Böyle hile, hile gibi oluyor arkadaşlar. Bana hile gibi geldi yani. O yüzden yapmayacağım öyle. Ama bazen zorlukta olduğumuzda yani öldüğümüzde falan tabii ışınlanacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin yani. Golem tekrardan tamam, gö-, golem gelmiş abi tekrardan. Şimdi sen bir otur dişsiz abi. Şu odunları da bir alalım. Tamam, şu odunları alalım abi. Bakın biraz odun kastık arkadaşlar. O kadar fazla değil ama bunlar bizim işimize yarayacak ve biraz da kum kasmamız lazım. Tabii cam yapmak lazım arkadaşlar. Evde cam tabii ki de olacak abi. Gel bir tane sana vurayım. Uuu, dişsiz dişsiz. Saldırma, tamam mı? Goleme saldırma dişsiz. Vallahi öldürür seni. Golem de bayağı bir güçlü arkadaşlar. Hiç merak etmeyin yani abi. Şimdi bu golemi hemen kolay bir şekilde Kesiyoruz ve dişsiz burada uyuyor abi. Uyumuyor, sadece oturmuş böyle dümdüz yere bakıyor abi. Şimdi şunu hemen kesiyoruz abi. Şöyle. Keselim. Tamam. Kaç tane demir geldi? İki tane gösteriyor ama. Hadi güzel bir demir gel. Çok iyi. Sekiz tane demirimiz oldu abi. Buradan çalışma masasını alıyoruz ve biliyorsunuz ki e, kask yapmamıştık diğer bölümde. Birinci bölümde arkadaşlar. O yüzden bu videoda da kaskımızı yapıyoruz ve şu an fullüz abi. Çok iyi. Şu an fullüz abi. Bayağı iyi. E, kalkanı yapsak mı tekrardan ya? Bir tane kalkan yapacağım. Bir tane kalkan yapalım. Şunu dişsizin yerine koyalım abi. Bunlar balta falan varmış arkadaşlar. Güzel abi. Orada yayın atmıştım ben arkadaşlar. O yayında da biraz geliştim. Kazmayı falan, e, baltayı falan arkadaşlar o yayında yaptım ben. Bazen de yayın açıyoruz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin yani. <clears throat> Şimdi şuradan bir ekmeğimizi yiyelim. Şuraya bakalım ne, ne yapabiliyoruz mesela, ne yapsak ne yapsak. Kılıncımızın canı bayağı bir azalmış bu arada. Çok iyi. Hemen kılıncı da dişimiz, dişimizin şeyine sandığına koyuyoruz abi. Şimdi bak şu gereksiz eşyaları atacağım şimdi ya. Bekleyin abi. Şimdi şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Ben en iyisi arkadaşlar bir evi yapmak için bir yer bulup arkadaşlar hemen geliyorum. Bakalım. Arkadaşlar böyle bir alan buldum. Gördüğünüz gibi burası tamamen böyle boşmuş abi. Ve denizin tam yanında arkadaşlar ve tam köyün yanında abi. Bu da bayağı bir işimize yarayacak. Dişi sen burada otur. Ben şimdi arkadaşlar burayı tabii ki de hızlandıracağım. Güzel bir ev yapmaya çalışacağım. İki katta olsun. Üst katta arkadaşlar dişsize bir yuva yapacağım arkadaşlar. Orada otursun abi. Şimdi ben buraları tabii ki de hızlandıracağım. Bana kolay gelsin. Sizlere de iyi seyirler. Arkadaşlar evimizin son halini sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi dışarıdan böyle gözüküyor. Çatı gibi böyle şeyler koydum arkadaşlar buralara. Gördüğünüz gibi evin içi de arkadaşlar normal bir evin sade hali yani arkadaşlar. Bakın böyle ya, mavi yatak yaptım abi. Ve burada fırınımız var, sandığımız var ve e, ma-, çalışma masamız var, bir sandığımız var arkadaşlar. Pardon, yerlerini yanlış dedim abi. Şimdi bu dişsiz nerede uyuyacak diyeceksiniz de arkadaşlar. Diğer bölümde ona bir güzel bir yatak yapacağız abi. Şu anlık çok fazla uzun süreceği için arkadaşlar maalesef idarelik abi. Şu, şu anlık böyle bir, e, bir şey düşündüm. Bekleyin hemen sizlere. Anlayacaksınız. Belki şu an anlamışsınızdır. Böyle çatı koyacağım arkadaşlar ve dişsiz şu anlık orada öyle uyuyacak abi. Şu yanlış şeyleri kıralım be.
Şunları hemen kır, kırıyoruz abi. Burada böyle videonun devamı için kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın abi. Şimdi yanlış blok yanlışlıkla e, dışarıya falan koymadan abi düzenli bir şekilde yapacağız. Hemen bir tane daha biraz daha şey yapalım abi. Şuradan şöyle, bu değil abi, şuydu. Hayır, biraz daha koy abi şundan. Koyamadım, bekleyin abi. Şöyle biraz daha koyalım. Şöyle yapalım. Tamam, idare etti arkadaşlar. Şu an eğer e, fazla yaptıysak da o sandığımızda kalır abi. Şimdi diğer bölümde arkadaşlar tabii ki de dişsize bir yuva yapacağız arkadaşlar. Ama diğer bölümde. O yüzden like atıp kesinlikle abone olmayı unutmayın. Eğer beş like gelirse diğer bölümde dişsize güzel bir yer yapacağız abi. Evet. Çatıyı niye böyle yaptım? Hemen onu da sizlere söyleyeyim abi. Dişsiz dışarıda kalmasın diye. Yağmur falan yağınca. Bakın gelecek buraya. Ben onu böyle oturtturacağım. Bunun üstünde böyle kalacak abi. Altında böyle kalacak yani. Böyle oturabiliyor zaten. Bence burada bu kadar bence yeter ya arkadaşlar. Hem, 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 hem ev yaptık hem de bayağı bir gezdik. Orayı da ben işaretlemişim. Orayı bir silelim arkadaşlar. Diğer bölümde de güzel bir işaret yeri buluruz abi. Şimdi orayı da hemen şöyle sildim arkadaşlar. Tamam, çok iyi. Burada köyümüzü işaretlemişiz. Yanımızda çok iyi bir köy var. Tamam, dişimiz de burada oturuyor abi. Ev bu kadardı arkadaşlar. Eğer dekor falan eklememi istiyorsanız yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Şu an biraz ışığı yok ama halledeceğiz arkadaşlar. Diğer bölümlerde onları halledeceğiz. İnşallah eğlenmişsinizdir. Hemen dişsize binelim abi. İnşallah eğlenmişsiniz. En sevdiğim like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ve bay bay. Bam bam.